Merhaba iyi günler, iyi sabahlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir anayasa istiyor. Sivil anayasa diyor. Bu Türkiye'de öteden biri duyduğumuz bir kavram ama hiç de gerçekleşmedi. Yepyeni anayasa yapmak konusunda çok girişim oldu, çok çağrı oldu ve bunlar özellikle AKP iktidarları boyunca oldu. Fakat bu olmadı. Bunun yerine 12 Eylül Anayasası değişik vesilelerle değiştirildi, referandumla. Genellikle oldu bunlar. E, ve şimdi Erdoğan tekrar sivil anayasa diyor. Hatta diyor ki başbakanlığımız döneminde de yapmıştık bir çalışma. Arkadaşları görevlendirdik diyor. Macaristan dönüşü uçakta e, gazetecilere diyeyim yine hadi hatırları kırılmasın onlara anlatıyor. E, ve CHP'ye diyor ki gelin birlikte yapalım bizlerle ortak müşterek bir sivil anayasa yapma yolculuğuna CHP çıkar mı? Yani şimdi <laughs> bu kadar hani her şey Türkiye çok güzel, pembe, pes pembe bir ülke. Cumhuriyet Halk Partisi ile AKP arasında hiç sorun yok. Erdoğan'la CHP arasında hiç sorun yok. Erdoğan diyor ki ya gelin işte ne güzel sivil anayasa yapacağız. Ekrem İmamoğlu içeride, belediye başkanları ilçe belediye başkanları içeride, CHP'ye her gün bir kıskaç e, yapılmaya çalışılıyor ve hiçbir şey yokmuş gibi CHP'ye gelin beraber yapalım diyor. E, CHP ve özellikle de diyor ki anayasanın ilk dört maddesine kesinlikle dokunmayacağız tamam ama nedir bu yeni anayasanın özü bunu CHP'ye birlikte tartışıp yapmak. Bu olabilir mi? Normal şartlarda olur ama normal şartlarda olur. Türkiye normal bir ülke olursa bu gerginlik giderse mesela Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları tutuksuz yargılanmaya başlarsa belki o zaman bir şeyler olur. Ama tabii bir pazarlık olması lazım. Neyi değiştirmek istiyor AK Parti ya da Erdoğan? CHP buna ne kadar katılıyor, katılmıyor. Normal şartlarda baktığımız zaman AK Parti ile CHP'nin oyu, iki partinin oyu tek başına Türkiye'de yeni bir anayasa yapmaya yetiyor. Nedir o şart? Ee, üye tam sayısının üçte ikisi. 600 üye varsayılıyor. Normalde bugün 592 üye var. Çünkü bir kısmı vefat etti, bir kısmı e, belediye başkanı seçildi, istifa etti. Evet bunu ama hiç fark etmiyor. 600 baz alınıyor ve 400 oyla anayasa yapılabiliyor. Ya da anayasa değiştirilebiliyor. Şimdi anayasa değiştirme konusu söz konusu değil şu anda. Erdoğan daha çok bir anayasa yapmaktan, yeni anayasa yapmaktan bahsediyor ama... Pekala her an bir şekilde anayasa değişikliği, yeni anayasa yapamıyoruz daha önce olduğu gibi. Şuralarını değiştirelim de olabilir. Ama esas olarak yeni anayasa diyelim. 400 oya ihtiyacı var ee, yeni anayasanın. Bu 400 oy AKP-CHP birliğiyle çıkabiliyor. Ee, baktığımız zaman, Cumhur İttifakı'na baktığımız zaman, AKP, MHP, Hüdapar, DSP'ye baktığımız zaman 325 oy var. 8 bağımsız milletvekilinin bir kısmı verdi diyelim. Yine yetmiyor. E, Dem Parti bazıları iddia ediyor ya Dem Parti bir takım tavizler karşılığında yeni anayasaya evet diyecek. O da yetmiyor. O zaman ne gerekiyor? İyi Parti'den yeni yol yani Gelecek Deva Saadet grubundan bazılarını çelmek, İyi Parti'den bazılarını çelmek, yeniden Refah Partisi'ni tekrar kazanmak, dört milletvekili var gibi bir takım arayışlara girebilir Erdoğan. 400 oyu bulmak için yani hem Cumhur İttifakı'nda fire olmayacak hem Dem Parti olacak ama yine de takviyeye ihtiyacı var. O da işte klasik Milletvekili transferi gibi düzenlemeler. Bu arada şöyle bir husus var. anayasa ile ilgili oylamalar, değişiklik ya da yeni anayasa gizli yapılıyor. Bu gizli yapılması Erdoğan'ın hem lehine hem aleyhine. Yani şöyle ki pekala başka partilerden birileri partilerinden istifa etmeden de yeni anayasaya oy verebilirler. Fakat aynı şekilde diyelim ki kendi partisinden, MHP'den ama onun da ötesinde ben sanmıyorum ama diyelim ki Dem Parti'yi ikna etti yeni anayasa için. Dem Parti'den de türeler çıkabilir gizli oylama olduğu için. Gizli oylama olayını daha önce bir takım olaylarda 1 Mart tezkeresinde mesela yaşadık. Erdoğan çok istemesine rağmen o tezkereyi geçirememişti. Şimdi burada böyle bir durum var. 400 oyu bulamazsa ne oluyor? 360-399 arası yani e, o zaman e, ne oluyor? 3'te e, 2'si değil de 360-399 arası oy gelirse mecliste o zaman referanduma gidiyor. Erdoğan daha önce referandumları kullandı. Çok sevdi çünkü bütün referandumlarda istediğini elde etti. Erdoğan bir anlamda referandumları kendi meşruiyetini yeniden üretme aracı olarak gördü. Ama bu sefer öyle olabilir mi? 360'ı bulması daha kolay. 325 zaten var. Bir şekilde 35 tane daha milletvekili bulursa mesela diyelim ki İyi Parti'yi ikna edip yeniden refah ve birkaç kişi ya da yeni yol grubunu ikna edip diyelim ki 360'ı bulabilir. Fakat bu sefer referanduma gidebilir mi? Bugünün Türkiye'sinde Erdoğan'ın istediği yeni bir anayasanın referanduma gitmesi halinde kazanma ihtimali sizce ne kadar? Bence çok çok az. Çok çok az. Bunu yapabilmesi için çok inandırıcı, çok cazip bir takım şeyleri olması lazım. Ama Diyelim ki 360'ı bulmak için Dem Parti'yi yanına aldı ve Dem Parti'nin hoşuna gidebilecek bir takım düzenlemeleri de anayasaya koydu. Ve bu anayasa referanduma gidiyor. Orada çarşı çok kötü karışabilir. Dolayısıyla o kadar kolay değil. En ideali Erdoğan'ın CHP telaffuzunun hiç boşuna olduğunu düşünmüyorum. Yani ben söyleyeyim ama nasıl olsa gelmez. Ben bir şekilde yolunu yaparım değil. Sanki bir çıkış için CHP'ye el uzatmak istiyor gibi geldi bana. Tabi bu çok yine uyduruyorsun bilmem iyimserlik yapıyorsun. İyimserlikle alakası yok. Çünkü tıkanmış bir sistem var. Erdoğan önünü göremiyor. CHP görüyor ama onlar da pek göremiyor. Çünkü Erdoğan çok ciddi bir otoriter bir şey var, yetkileri var. Ama Erdoğan önünü göremiyor ve bir çıkış arıyor. Bu çıkışı yeni anayasa üzerinden belki bir ara söyleniyordu biliyorsunuz. Arada söyleniyor yarı başkanlık gibi, parlamenter sisteme dönüş gibi arayışlar da olabilir. İşte yeni anayasa bunun için önemli. Belki bu çıkış için yeni anayasayı kullanabilir. Şunu unutmayın. O uçakta o sorular öyle rastgele sorulmuyor. Genellikle Erdoğan'ın istediği şeyler soruluyor. Erdoğan anayasa, sivil anayasa kendi tabiriyle yeni anayasa konuşulmasını istiyor. Bir gündem yaratmak istiyor. Onun tabii ki en ideal kafasındaki en ideal şey şu. Özgür Özel unutsun Ekrem İmamoğlu'nu, bıraksın onu. Kendisiyle bir alanda birlikte bir şeyler yapsın. Bu olmayacak. Sonuçta bir normalleşmeye en azından tutuksuz yargılama gibi bir şeye geçilirse ve Ekrem İmamoğlu da doğrudan bu pazarlıklara milletvekili olmamasına rağmen CHP'nin cumhurbaşkanı adayı olarak bu pazarlıklara dahil olursa orada işte Türkiye'nin yeni bir anayasa yapma ihtimali var. Toparlayayım. Erdoğan'ın 400 oya ihtiyacı var. 400 oyu CHP'ye rağmen bulması imkansız değil ama çok zor. Referanduma götürmesi yeni anayasayı daha kolay. Ama referandumdan oy yani istediği sonucu alması bence hiç e, muhtemel değil. Çok zor. Dolayısıyla burada CHP ile bir... E, ittifakı ittifak derken iktidarı paylaşmak anlamında değil ama sonraki Türkiye'yi birlikte şekillendirmede bir yakınlaşmayı zorlayacak, arayacak olabilir. Bunun yapmasının yolu da önce normalleşmeyi, siyasetteki tansiyonu kendi başlattığı, kendi yarattığı krizi kendisinin bitirmesi gerekiyor. Bitirmeden biliyorsunuz artık yayınlarıma yayınlarımı birisine ithaf ediyorum. Bu üçüncü oluyor. Bunu arkadaşım Bülent Sakay'a ithaf etmek istiyorum. Bülent'i 15 yıl önce kaybettik. Aynı yaştaydık. Çok erken gitti. Benim cezaevi arkadaşımdı. Bir kenar mahalle de büyümüş birisiydi. İstanbul'un kenar mahallelerinde büyümüş birisiydi ama muazzam bir edebiyatçıydı, şairdi, tiyatro yazarıydı, deli dolu birisiydi ve erkenden aramızdan gitti maalesef. Onu hasretle ve hayırla anmak istiyorum ve bu yayını onu çok ilgilendiği konular değil bunlar değildi daha doğrusu. Ama e, tabii ki siyasetle mecburen bir solcu olduğu için ilgileniyordu. Bülent Sakay'ı hayırlı anıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.